Nerede lan bu kız? Aga Meltem'i gördünüz mü ya?
Yo. Müştemilatta dinleneceğim demişti.
Yok baktım orada yok.
Oğlum belki tuvalete falan gitmiştir.
He. İyi ben bir bakayım.
Abi neredesin?
Meltem?
Dinle beni, kaçtım ben.
Neredesin?
Ya seninle buluşmamız lazım. Elimdeki her şeyi sana vereceğim.
Tamam emniyete gidiyorum ben. Emniyete gel. Korkma bir şey olmayacak.
Olmaz, seninle gelmen lazım. Bir saat sonra.
Tamam. Söyle bakalım neresi?
Haydarpaşa.
Tamam.
Tamam.
Başkomiserim atlayın.
Baba Meltem yok.
Ne nasıl yani?
Vallahi her yere baktım. Yok kayıp.
Son anda kaçırdık elimizden. Kim kaçırdı bilmiyoruz. Arkadaşları olabilir.
Abi şimdi aradılar, Poyraz dinlemeye takıldı. Meltem aramış Poyraz'ı. Bir saat sonra Haydarpaşa'da buluşacaklar.
Tamam sağ ol. Kızın izini bulduk.
Kardeşinin otopsi raporunu yazan adam Fehmi Gürdal. Bir sürü dosyada imzası var. Bazı imzalar sahte. Hatta itiraz edenler, yeniden otopsi isteyenler de olmuş.
Neden?
Bak. Mesela bu adam intihar etmiş. Emekli asker. İntihar diye yazmış rapora. Daha doğrusu öyle bilinsin istemiş.
Nereden biliyorsun sen bunu?
Kurşun sağ şakağından girmiş. Ama ailesinin yaptığı itiraza göre adam solak. İntihar etse sol tarafına sıkması lazım.
Mete ne demek istiyorsun?
Bu Fehmi Gürdal karanlık bir adam olabilir. Başkalarına çalışıyor olabilir. Araştırdım. Adam üstelik içeride.
Yani?
Yanisi şu. Kardeşin öldürülmüş olabilir.
Yok canım. İmkansız yani öyle bir şey.
O adamı bulmalıyız. Bunun cevabını sadece o verebilir.
Heh, geldi biri. De bu ufağa hiç benzemiyor.
<laughs> Zoka'yı yuttular.
Abi ne yapalım?
Bir şey yapma, bekle.
İstediğin zaman indir.
Oğlum adamı öldürmeyeceğiz, adam lazım bize. Yapma bir şey. Hadi dön bakayım bir yüzünü. Dön, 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 dön.
Ne oldu? Kimi gördün?
Başkomiserim ne oluyor?
Abi. Kimi gördün ya? Olamaz. Nasıl? Nasıl ya?
Başkomiserim ne oldu? Bu adam kim? Bir şey değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.